Merhabalar, bu videoda BİAS Mühendislik olarak Türkiye temsilciliğini yapmış olduğumuz Hexagon firmasının genel amaçlı yazılım analiz platformu olan CAEfatigue ile frekans düzleminde titreşim yorulma analizini gerçekleştireceğiz. Yorulma analizini gerçekleştireceğimiz yapıyı inceleyecek olursak, elektrikli araçlarda bulunan pil destek ünitesinin 5 ve 300 Hz bandındaki yorulma davranışını inceleyeceğiz. Öncelikle ilgili yapının alt bölgesinde bulunan mor parçanın deliklerinden yapı araç içerisinde sabitlenmektedir. NASAM bünyesinde ilgili frekans bandında 1G'lik ivme inputu verilmiş ve yapının frekans cevap analizleri gerçekleştirilerek transfer fonksiyonu elde edilmiştir. Elde edilen transfer fonksiyonu kullanılarak CAEfatigue bünyesinde bulunan hazır template'ler yardımıyla yorulma analizi gerçekleştirilecektir. CAEfatigue içerisinde zaman düzleminde, frekans düzleminde veya yorulma analizi dışında rastsal titreşim analizi yapacağınız zaman ilgili prosesler için hazır şablonlar bulunmaktadır. Bizim yapacağımız işlemde Frequency Domain şablonunu kullanacağız. Frequency Domain şablonuna tıkladığımız zaman ilgili prosesle ilgili daha önceden oluşturulmuş bir template karşımıza çıkmaktadır. Bu template içerisinde her bir kutu içerisinde farklı farklı tanımlamalar gerçekleştirilmektedir. Örneğin resource kısmında ilk öncelikle model dosyamız sonlu elemanlar modelimizi input olarak alıyoruz. Daha sonraki aşamada transfer fonksiyonu içerisinde barındıran sonuç dosyamızı tanıtıyoruz. Sonraki aşamada malzeme seçimi yapıyoruz. Burada kendiniz custom bir şekilde SN veya EN eğrilerini oluşturabilirsiniz veya malzeme database içerisinde yazılım içerisinde bulunan SN veya EN eğrilerinden size en uygununu seçerek analiz içerisinde tanımlamasını gerçekleştirebiliyorsunuz. İlgili SN eğrisinin seçimini yaptıktan sonra Rastsal titreşim analizi için frekans bandındaki PSD datanızı girdi olarak vermeniz gerekmekte. Bu data işlemi için ya kendiniz table olarak tanımlama yapabilirsiniz veya file deyip dışarıdan bir Excel dosyası input olarak alabilirsiniz veya hazırda bulunan database içerisinden PSD datalarınızı girdi olarak verebilirsiniz. Burada belli başlı standartlardan elde edilen PSD dataları içerisinde, yazılım içerisinde bulunmaktadır. Veya sizin çok sık olarak kullanmış olduğunuz PSD datalarını burada kendiniz bir kütüphane oluşturabilirsiniz. İlgili yapı için bir PSD datası oluşturuldu ve bunu girdi olarak analizimize veriyoruz. Sonraki aşamada frekans düzlemindeki analizler için analiz parametre kısmından analiz tipimiz neyse Drilling, Narrowband, Science gibi seçeneklerden birini seçebiliriz. Sonraki aşamada stres kombinasyonumuz, bu case için von Mises stres gerilim kombinasyonunu kullanacağız. Yapı içerisinde bir ortalama gerilme etkisini görmek istiyorsak burada ilgili correction yöntemlerinden uygun olanı seçiyoruz. Output kısmından sizin belirlemiş olduğunuz belli başlı RMS scale faktörlerine göre hesaplamalarını yaptırabilirsiniz. Gerilme hesaplamalarını. Advanced Feature altında Random Response altında ilgili yapıdaki belli başlı bölgelerden ivme, deplasman, hız gibi çıktılarınızı alabilirsiniz. Burada ivme çıktısı alacağınız kısımlara öncelikle datayı seçiyorsunuz. Sonraki aşamada ilgili node ID'lerinizi veya daha önceden tanımlamış olduğunuz text dosyası formatındaki datalarınızı import alabilirsiniz. Sonraki aşamada bütün tanımlamaları yaptıktan sonra buradaki run kısmına tıklayıp modelinizi save alıp koşturuyorsunuz. İlgili analiz sonucunda elde etmiş olduğunuz PSD grafiklerinin görsellerini bu kısımdan inceleyebilirsiniz. Örneğin input PSD'nizi kontrol edebilir, transfer fonksiyonunuzu veya response kısmından da PSD response kısmını görebilirsiniz. Burada log log kısmından datalarınızı çizdirilmesini değiştirebilirsiniz. Sonraki aşamada fringe plot kısmından burada result kısmından örneğin RMS gerilme seviyenizi seçebilir, görüntülemek istediğiniz kısmı seçebilirsiniz. Minimum maksimum kısmını seçerek ilgili kritik bölge neresiyse onu plot ettirebilirsiniz. Veya 3 sigma, 3 RMS kısmındaki gerilme seviyesine bakabilirsiniz. Veya damage due to cycle kısmından yapıda oluşan hasarı görüntüleyebilirsiniz.
Veya total ömrünü yapının bu yük altındaki, bu PSD datası altındaki total ömrünü buradaki kısımdan görüntüleyebilirsiniz. Bu videoda CAEfatigue yardımıyla frekans düzleminde titreşim tabanlı yorulma analizi nasıl gerçekleştirir onu gösterdik. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Soru ve görüşleriniz için destek@bias.com.tr adresine mail atabilirsiniz.